Hareketlere bak ya artist. Geriyorsun bak beni. Triplere bak. Böyle bir şey olur mu ya? Terbiyesiz.
Gideceğim onu ya.
Ne yapacağız? Bak ya. Nasıl iş ya? Sen hayırdır ya? Erkek adamım ya. O manyak ya. Allah Allah. Kardeşiniz kardeş. Ne? Sen ben kalıbına tüküreyim değil mi? Sen laftan anlamıyorsun. Anlıyor musun? Bak abi. Benimle böyle konuşamazsın. Tanımıyorsun sen beni. O kadar. Seni mi şey yapacağım şimdi? Manyak falan mısınız? Biz biraz gergin. Beni sinirlenmeye mi çalışıyorsun? İnsan ol biraz. Dağ başı mı kardeş? Çok meraklıyım ben sana zaten. Var kızım bunu benim. Ben sana soruyor muyum aşk hayatı? Ne? Oha. Ben mi her yerden triplere bak. Oh. Wow. Bak pisliğe. E git. Lan artist gebertirim seni. Burada mı kalayım sabaha kadar? Sen kimsin? Saçma sapan soru. Mahalleyi yakarım. Bak. Bak sen. Bilmiş. Sarayım ben bu işi. Benimle muhatap olma. Ha bittin. Aynen. Bittim. Aha. Nasıl yani? Kamera şakası mı? Çok biliyorsun ya hadi git bakalım. Defol git buradan. Senin yüzünden artist. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Bekle sen. Ya bırak. Ne yapayım ya? O bilmiş bilmiş orada. Anlatmıyorum ya. İnsanım yani. Lan oğlum. Allah'ın sopası yok. Taktım kafaya yani. Yaşıyorum ben şu an.